Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ekran yani ekran fotoğrafı nasıl yapılır onu söyleyeceğim. Göstereceğim daha doğrusu. İlk başta bir tane yeşil eve ihtiyacımız var. Ben bu küçük evi kullanıyorum. Zaten küçük zaten yani yeşil evi yaptım bunu. İçine giriyoruz ve e, bir tane fotoğraf çekiniyoruz. Benim yanımda arkadaşım da var. O o da yapmaya çalışıyor yine. O da öğrensin diye. Onu da yanıma çağırdım. Fotoğraf çekiyoruz hemen bir tane. Ben neyi seçsem? Yani buradan böyle ekranı nasıl desem şeyim, bunu fotoğrafa koyacağız işte. Ben yeşil ekran olması lazım arka planımızın. Ben bunu seçeceğim ve bunu fotoğrafa kırpıyorum, yani bunu kırpıyorum. Kırptık, tamam. Sonra evden çıkıyoruz ve şeyin manzarasını alıyoruz. Gökyüzünün manzarasını alıyoruz. Ben şimdi uçakla gidip yani eğer uçağınız yoksa şurada bir tane kule var. Oraya da çıkarak şey yapabilirsiniz. Ben uçağım olduğu için uçakla gideceğim ben. Şurada bir tane kule var ya arkadaşlar, ona gideceksiniz. Ona ben gidiyorum. Gidiyoruz, evet. Arkadaşım da geliyor mu bilmiyorum ama <laughs> neyse. Sonra buradan bir tane manzara resmi alacağız. Olmayanlar için burada zaten merdiven var diye biliyorum. Merdivenden çıkabilirsiniz. Şimdi fotoğraflar kısmından arkam şey çeviriyoruz. Yani böyle çeviriyoruz ve böyle bir tane fotoğraf çekiyoruz. Yine bunun fotoğrafını kırpıyoruz, yani çekiyoruz. Ee, sonra yaptık, kırptık, yani şey yaptıktan sonra iki tane uygulamaya ihtiyacımız oluyor. Bunlardan yani işimiz bittikten sonra çıkıyoruz yani şeyden. Ve iki tane uygulamaya ihtiyacımız oluyor dediğim gibi. Bir tanesi Başka gibi bir şey. Başka bir E S gibi bir şey. Ona giriyoruz ilk başta. Ve oradan ilk select photo yine şeyi fotoğrafına tıklıyoruz. İkisini de kullanabilirsiniz. Ben genellikle şeyi kullanıyorum. Yani ilkini kullanıyorum ben. Ama siz dediğim gibi istediğinizi kullanabilirsiniz. Yani ikisi de aynı şey diyebiliyorum. Üsttekine tıklıyoruz. Tıklıyorsunuz. Yani oradan bir tane fotoğrafını seçiyorsunuz. Yani çektiğimiz fotoğrafı seçiyoruz. Sonra bunu kırpıyoruz dediğim gibi. Kırpıyoruz. Ben böyle kırpmak istedim. Kırpıyoruz böyle. İstediğiniz gibi kırpabilirsiniz. Sonra orada ahi aura öyle bir şey var. Şurada evet gösterdiğim gibi. Ona tıklıyoruz. Ve zaten kendisi otomatik olarak şey yapıyor. Şurada bir tane silgi var. Onunla da küçük detayları silebilirsiniz. Bu aynısı animasyon için de geçerli ama şu an animasyon anlatmadığım için anlatmayacağım. Şurada mesela küçük detaylar var. Onları siliyorum. Sonra mesela şunu falan siliyorum random. Mesela bakın şu kafamın üstü olmamış. Mesela onu fark etmemişim. Şimdi fark ettim. Yeni video editlerken neyse. Ee, bunu mesela ben rastgele yapıyorum. Sonra siliyorum yani. Öyle benim için daha iyi oluyor. Ve rastgele boyuyorum. Burası yeşil olduğu için bu arada birazcık silinmiş de. Siliyoruz, siliyoruz, siliyoruz.
Ya burası zaten kolay yani kırpıyoruz, siliyoruz, ekliyoruz falan filan işte. Sonra buradan yani fırçaya basarak ekliyoruz bu arada. Sonra siliyoruz kenarlarını. Ben birazcık şey garip boyadığım için. Ben bunu birazcık kötü sildim de. Kötü silmişim yani. Ee, bunu da siliyoruz işte. Yine çok yine şey. Sonra bunu save'den kaydediyoruz. Yani tike basıyoruz. Sonra save, sonra tekrardan finish'e basıyoruz. Sonra çıkıyoruz buradan. Ve orada PicsArt diye bir şey uygulama var. Buna tıklıyoruz. Gösterdiğim gibi. Artı artı butonuna tıklıyoruz. Ve buradan fotoğrafımızı seçiyoruz. Şimdi bunu kırpıyoruz ilk başta. Araçlar diyoruz ve oradan da kırpa basıyoruz. Ondan sonra bunu kırpıyoruz istediğimiz gibi. Ben böyle kırpıyorum yani kırpmadığım için daha önceden. Böyle kırpıyorum. Siz tabii gene istediğiniz gibi kırpabilirsiniz. Sonra bunu kırptıktan sonra böyle oluyor. Sonra buraya gene foto ekleden, foto ekleden fotoğraf, e, yeşil ekran fotoğrafımızı ekliyoruz. Fotoğrafımız, fotoğrafımızı ekliyoruz. Ve bunu böyle koyuyoruz istediğimiz yere. Ben bu tarafa koymayı tercih ediyorum genellikle. Buraya koyduktan sonra böyle oluyor. Göre giriyoruz. Çıkartmalara. Oradan P K X yazıp burada istediğiniz şeyi ekleyebiliyorsunuz. Ben burada kafama göre takıldım ve kafama göre istediğim şeyi yaptım. Ben ne, yine burada kararsız kaldım ama ben genellikle şey yapmayı düşünüyorum yani ben bu bunun şeyini yapacağım. Bu videonun kapak fotoğrafını yapacağım. Siz tabi istediğiniz gibi takılabilirsiniz. İstediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. Bu tabi aynı şeyler için geçer geç. Evet, ben şimdi burayı hızlandırırım çünkü burada bir tane şeyi arıyordum, çıkartmayı arıyordum. Admin'in fotoğrafını arıyordum. Ben bütün şeylerimde, kapak fotoğraflarımda onu, onu eklerim. Şu an buraya bulamadığım için bayağı hızlandım. Yani hızlandırmak, hızlandırdım yani daha doğrusu. Şimdi o şey bayağı aşağılarda olduğu için bayağı araya buldum. Sonra buraya ben küçük bir ekliyorum. Tabi buna daha çok aşağı alıyorum. Buraya ekliyorum. Şöyle küçük ekliyorum. Ben genellikle böyle yapıyorum. Yani siz istediğiniz gene gibi yapabilirsiniz. Şimdi buraya kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu yazacağız. Kapak fotoğrafı nasıl yapılır? Fotoğrafı nasıl yapılır? Tamam, bunu sonra tike basıyoruz, basıyoruz. Ve burada bir tane şeyimiz çıkıyor. Şurada şeyler gibi. Oradan şey yapıyoruz. Buradan ben istediğimi seçeyim bu arada. Ben, ha, ben bunu seçiyorum. Evet, ben istediğimi buldum. Ben bunu seçiyorum genellikle.
Şimdi burada rengini seçebilirsiniz. Benimkinin rengi beyaz kalıyor. Buradan şeyi falan ayarlayabilirsiniz. Ben ayarlamayacağım ama. Buradan fırça darbesi var. Fırça darbesini ben siyah yapıp birazcık böyle arttırıyorum. Yine böyle yapmayı ben seviyorum genellikle. O parlaklığı da ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Burada da şey falan var işte, nasıl olacak çoğaltma falan. Bunu da seçmiyorum ben. Bunu da normal yapıyorum. Burada stiller falan var. <clears throat> Burada gölge var. Gölgeyi de ben siz gibi istediğiniz ayarlayabilirsiniz. Bence kolay bir uygulama yani, o kadar da zor değil bence. Ee, ondan, bundan sonra şeye geliyoruz ve buradan şey e, kenara basıyoruz fotoğrafımıza tıklayıp. Ve burada gene kenarlığı ayarlıyoruz. Ben gene bunu eklemek için e, eklemeyi sevdiğim için yaptım. Sonra buradan çıkmaya çalışıyorum ama çıkamıyorum. Birazcık daha arttırıyorum bunu o yüzden. Şimdi buradan başka bir şey ekleyeceğim. Ben bur- burada tabii ne ekleyeceğimi bulamadım. O yüzden yani bayağı bir uzun sürdü aramam. Çünkü yine o kadar şey içerisinde neyi seçeceğimi bulamadım. Tabii ki de ama bu kreatör şeyini ekliyorum, simgesini. Ve gizli bir yere ekliyorum. Ama bu, bu benim zaten şeyim yani. Huyum yani. Burada öğe sınırı var ama ben böyle bayağı bir şey ekledikten sonra öğe sınırı, sınırına ulaşıyor. Ben gene işte arıyorum, bulamıyorum işte. O yüzden ben burada konuşmayacağım. Sadece sizin aranıza yani sadece orada istediğim şeyi arıyorum ama bulamıyorum yine ne eklesem. İstediğim şeyi de aramıyorum. Ne ekleyeceğimi düşünüyorum ama onu da bulamıyorum. Ee, hala düşünüyorum. Hmm. Ama bulamıyorum. <laughs> Allah Allah. Neye koysam acaba? Allah Allah. Ay konuşmayı unuttum ya. Burada ya başka bir şey yazmaya karar verdim. Burada sanlıyor ay. Soru işareti daha doğrusu. Soru işareti şey yapmaya karar verdim. Yani böyle şeyin yanına soru işareti. Şuradaki soru işareti mesela. Ha, şurada küçük bir tane şey soru işareti eklemeye karar verdim ben. Başka eklesem mi? Şunu ekleyeyim mi de? Ya da ekleyeyim ekleyeyim. Güzel durur. Şöyle. Tamam, bunu da ekledim. Şimdi başka ne eklesem? Birazcık da ım, San P K X'e girelim tekrardan. Bir şeye bakalım. Şu kurdeleyi ekle, eklesem ya da şu oh my god şeyini ekleyelim. Oh my god. Veya hmm, kurdele mi koysam? Kurdele koyayım. F şey harfine. F harfine kurdele koyayım. Bence yani. Bence güzel olur. Kurdele koyarsam. Kurdele koyduk. Mesela başka ne koysak? Hmm. Bir tane şundan koyalım. Güzel durur. Ama çok güzel durmadı sanki de. Neyse bir şuraya mı koysam ya da? Hem bilemedim. Böyle kalsın, tamam. Hmm, başka Hmm. Başka başka bir şey aklıma gelmiyor ki ne koyacağımı. Hem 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 ne koysam? Aklıma gerçekten hiçbir şey gelmiyor. Hiçbir şey. Neyse ben bunu koymaya karar verdim. Ben bunu bir yerden buldum. <laughs> Nereden bulduğumu hatırlamıyorum. Bunu böyle koyayım, böyle <gasps> şaşırmış gibi olsun. Bunu da şöyle ayarlayayım. Böyle ayarladım, evet tamam. Tamam böyle nasıl desem, nasıl böyle, nasıl koyalım? Şunu koyalım. Çok tatlı bu arada. İsmini unuttum ya. Neyse. Aa bak mesela arkadaşlar öğe sınırına ulaştı. Ben mesela buradan birkaç şey çıkaracağım. Mesela bunu çıkaracağım. Hmm. <laughs> Ben buna şaşırma yazarak buldum bu arada, çaktırmayın. Bir de ne yazalım? Düşünelim. Sanrio yazalım, evet. Sanrio olmazsa neden olmaz? Sanrio'da çok güzel şeyler var bence. O yüzden ben hep Sanrio'da ekliyorum. Böyle şeyler eklemek istiyorum. Ama bu kare benim şeyim dikdörtgen yani. O yüzden aha, <laughs> şey yani bilemedim neyi koyacağımı. Hmm, ne koysak? Buraları hızlandıracağım gene çünkü aşırı derecede aradım yani ben. Bu olsa mı? Yok, bu gene kare. Bana dikdörtgen lazım ki benim ekranım çünkü dikdörtgen. Şu olabilir aslında. Şunu şöyle yapsak. Dur. Ya da olmaz ya. Ne koysak? Hmm. Şu allıktan mı ne? Ondan mı koysam da yok, koymayacağım. Şurada bir tane beyaz var, onu koyacağım sanki. Koymayacağım. Vazgeçtim. Hmm. Hala arıyorum. <laughs> Hala ama bulamadım. Bunu aldım gerçekten de. En başa geldim. En başta buldum bunu bu arada. Bunu böyle koysak çok tatlı durur bence. Yani bence çok tatlı durur. Başka ne eklesek? Şundan falan mı eklesek? Yok. Hem bundan, şundan, ondan, şundan. Helle helle. Ne eklesek acaba? Hmm. Hem ne eklesek? Ne ek- Şu beyazdan mı eklesem de yok, eklemeyeceğim yine. <laughs> Hmm. Ya ne ekleyeceğim abi? Neyse.
Hala bulamadım. Hala. Ama hala. Şu yıldızdan mı koysam? Tamam koyayım, güzel durdu. Bir de şundan koysam diyeceğim de yok, admin gözükmüyor. Admin gözüksün de beni kreatör yapsın. Şöyle de güzel olmadı. O yüzden bunu da siliyorum. Hmm, çok kararsız, fark ettiniz mi? Benim kararsızlık seviyesi. <laughs> Bundan koysak diyeceğim de bak şu tarafa falan. Bak öhe sınırına ulaştı gene. Ben ne yapacağım? Şu yıldızları çıkarayım. Bir de ım, ne çıkarsam? Şunu birazcık daha büyüteyim bence. Ki şuradaki yer, yani şurada yer kalmasın, oraya koymak zorunda kalmayayım diye. Ee, böyle iyi. Son bir tane koyayım. Ne koyayım? Ne koyayım? Gene onda da kesin kararsız kalacağım. Bununla başka bir şey mi yazsam acaba? P K X'e yazsam tekrardan. Bakayım ne çıkacak. Aşağı inelim. Şu aşağısı çok boş kaldı dediğim gibi. Buraya da bunu koysam. Hmm, öyle sınırına ulaşıyor gene. Bu kadar benim şeyim. Bu böyle oldu yani. Sonra e, yukarıda bir tane işaret var. İndirme işareti. Buradan tamam diyoruz. Ve karşımıza reklam falan çıkıyor işte. Sonra YouTube'a giriyoruz. Ee, sonra ondan sonra bir tane artı işareti var. Ona tıklıyoruz. Burada videoya kısmına tıklıyoruz. Ve ben burada daha videomu eklemedim. Sonra bir tane kalem işareti var gördüyseniz. Kaleme tıklıyoruz. Ve yaptığımız fotoğrafı ekliyoruz. Yaptığımız fotoğrafı ekliyoruz. Oraya tıklayıp yaptığımız fotoğrafı ekliyoruz böyle. Siz bunu büyütebilirsiniz. Ben böyle küçük yaptım. Neden bilmiyorum. Bunu büyütebilirsiniz ve böyle oldu. Sonra buradan başlığınızı falan yazıp yükleyebilirsiniz. Yani böyleydi. Yani böyle bence basit yani eğer üşenmiyorsanız neden yapmayın. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.